Evet arkadaşlar, bugün yine de görmüş olduğunuz gibi yeni maceramızda da yine tekrardan sizdeyiz beyler. Yine sizdeyiz bu şekilde beyler. Arkadaşlar bu şekilde de yeni bir maceramızda da Helal Beyler'in evinin odanın her tarafına YouTube adresi seçtik. YouTube adresi yapıştırdık. YouTube adresi olarak bizim kanalımıza olan kişilerin misafirimiz geldiğinde bu bizim kanalımızın olaraklara adresi bir takip eden, bir tek, e, dikkat edenler olanlar dikkat edebilecek, takip edebilecekler, abone olabilecekler. Bu şekilde beyler arkadaşlar. Ben de artık iki tane YouTube adresi aldık. YouTube'u olan etiketini e, Doğan Özellik'ten ilk defalıklarının oda spreyin üzerine yaptırdık. Ondan sonra aralarda e, I D Elektrik kalıcı kapatırdığı için de I D Elektriğinin eski e, plastik tabelanın üzerine de e, plastik lambanın üzerine de helal bilir. Onun üzerine de e, etiketleri de bastırdık. Onun etiket, etiketleri böldük. Görüyorsunuz beyler arkadaşlar. Bayağılık bir de görmüş oluruz gibi yani. I D Elektrik yazıları da silindi işte yani. Helal bilir e, kalıcı kapatıldığı için ondan dolayı beyler abone ol olarak bir de şekleri de helal bilir. Abone butonlarımızı da dizdik. Abone butonlarımız da var beyler artık. Sen de abone olursanız sen de bu videoyu da beğenmeyi unutmayın da Galatasaray'ın üstüne aldık. Çünkü bunun bu Galatasaray sığmaz olduğu için ete Galatasaray'ı da üstüne alayım dedim yani Galatasaray'ı da tam üstüne alayım da yapıştırayım dedim. Yani Handra söyleyeyim, bilgimiz olsun araya. Nasıl olmuş yorumlara yazarsanız faydalı olacak. Odam kapımı artık böylelik hali. I D Elektrik kalıcı kapatırdığı için böylelik bu durumlarda böyle şu an durum yaşanıyor. Burada da zil var. Diyafon sistem kurduk daha önce. Ee, bir ay iki ay takılı olmuş kesinlikle de. Ocak ayında takılı olmuştur bunun kesinlikle. Bir de Handra bir de söyleyeyim dedim. Annemle arada sırada bu kapıyı açmadan bunları görüşüyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz bunlar arada sırada da. Telsiz gibi anons ediyoruz. Bununla telsiz gibi de haberlik bir hale geliyoruz. Arkadaşlar bunun yeni bir tane tutma şeyini yaptık. Çekici asabiliyoruz. Bunu başka şeyler de asabiliyoruz. Bu şekilde de helal bile. Dün pazar günü Eser A V M'ye gittik. Tekrardan görmüş olduğunuz gibi de mutfağımıza yeni bir, bir yeni bir dönem, akıllı bir dönemin şeyleri aldık bu şekilde de. Arkadaşlar bu Life ile çalışıyor. Her şeyi bunu ısıtabiliyorsun gayet bunu. Patates de ısıtabiliyorsun. Bunlara yeni şeyler de yemeklik, köfte şeyler ilgili. Bunlar yeni şeyleri ısıtabiliyorsun ve. Evet. Evet arkadaşlar. Akıllı bir cihaz beyler. Akıllı bir cihaz olduğunu bu şekilde de sürüne bir de sahip diyor. Devam diyor.
Biz bunu yeni aldık beyler. Anne patates kızartırken onun içine katacak patatesi beyler. Bu Life ile çalışıyor. Bunun uygulamadan, annen onu uygulamadan da idare ederek uygulamadan da idare ederek çalıştıracak. Bir de çalıştırıp kapatabilecek. Uygulamadan da çalıştıracak, kapatabilecek. Bak bunun üzerinde Life ışığı olacağı belli. Telefonla da ekleniyor bunlarda. Bunlar istediği telefonlar da eklenebiliyor. Bunları da uygulamada yüklenebiliyor. Güzel bir sistem yani oldukça. Bak böyle şeyler var. Böylelik. Bayağı. Evet arkadaşlar, bayağılık S L A V N'de prizler pahalandı, her şeye zam geldi. dört yüz lira prizleri ödedik S L A V N'yi. Oraya gittik dün pazar günü. Ne biri böyle dörtlüsünü aldık. Biri bir tanesini üçlüsü ve, ve devanı var. Ama yeni prizi ihtiyacı vardı annenin. Başka priz kalmamış evde. Bir dört, dörtlü olan var. Dört, dörtlüğünü aldık. Ondan sonra lalalarda tekrarlardan bir tane lamba var. Lamba takılı çalıştırıyor. Çaydallığını çalıştırıyor. Bunu şunu çalıştırıyor. Lambayı çalıştırıyor. Üç tane şeyle elektrik takılı olduğu için biri, bir tane de, de geri kalan boş beyler. Kapatalım da boşu boşu bir de elektrik yakmasın, öyle söyleyeyim ben. Kapanma işlemini nereden yapıyorduk? Yeni, ye, yeni almışlar ya. Ben nasıl bunu kullanacağını, bu kullanımın durumunu da bilmiyorum ya. Neyse bırakayım, neyse bu otomatikte kendi kapansın öyle bir. Evet, anlatmayı devam edelim detaylarını, bilgilerini. Arkadaşlar şimdilik bu burada tuvalette sprey tanıtımı gerçekleştirirken bu olay o zaman yapıştırdık. I D Elektriğinin yazılarını üzerinde bulunan yani aseton yardımıyla temizlik işlerini gerçekleştirdik. Ondan sonra lalalarda etiketlerimizi de dizdik. Abone ol etiketleri de dizdik. Yapıştırdık üzerine. YouTube logosu da tam üstündeki Emir Öngören'de tam ortada mevcut. Buradan da bu şekilde kalemi yardımla videoyu beğen, takip et, yorumları da yaz. Bu şekilde de sen de yorumları da yazarsın beyler. Bir de faydalı video. Bir faydalı bir bir faydalı bir de içerikli video olacaktır kesinlikle de. Yıldızlı helal bileli e, Galatasaray'ın kestiğim yıldız. Şundan kestim. Üstünden yıldızları kesip şunun sığdıramayacağımız için buraya aldım. Şunun üzerine sonuna durup buraya alabildim. Buraya yapıştırabildim. Öyle yani. Şuraya aldım. Şuraya yapıştırdım. Helal bile şuraya yapıştırmış oldum. Bu faydalı bir video olduğu için dörtlü yıldızlı bile İyi de yakışa bir karşı helal bile. İki senedir yaşıyor yani, iki senedir burada yani ama artık bu yazılarımızı değiştirdiğimiz için yerine bu artık I D Elektrik'ten bir yerine bir de sonrasında artık bu I D Elektrik'in sonunda bir yorumlarda ilgili artık bunlara da, da çok da yorum ilgili çok kanalımıza çok yorumlar geliyor. Arada da bir de yorumlar da gelecek kesinlikle de daha bir de ilgili güzel bir de ilgili videolar gelecek. Ondan sonra aralarda videolarımız atmayı devam edeceğiz. Videolarımız atmayı her zamanki gibi devam. YouTube'u çok kullanmayı sevdiğim için YouTube'u buraya, adresi buraya ekledik. Şuraya da aldım. Odamda da, içerisinde de, içerikte de, odamda da o display'in kapağın tam üstünde var beyler. Hem boncuklu hem direkt içeriye girdiğinizde daha güzel, daha şaşkına dönecek, daha çok şaşıracaksınız. Onu Instagram'ı, Facebook'ta da yayınlandı. Facebook'tan izle, Instagram'ımızda da beğeni de olmuştur. Bu böldüm, kestim, makaslı bir böldüm hepsini. Şurayı da YouTube'u stickerları da dizip bantla, şeffaf bantla kaplama yapıldı. Kaplamayla sağlam bir şekilde de yapıldı. Stickerlarda on numarada haliyle görünüyor. on numara bir de haliyle görünmemektedir. Bir de görünmektedir. Sticker şu an on numara haliyle görünmekte beyler. Handra söyleyeyim. Şu andalık bir de on numarada görünüyor. on numarada gözüküyor yani. Stickerlar on numarada görünmekte. Takip et, bir de yorum yazın. Yazılar da iyi okunuyor yani. Gözümüze iyi okumakta. Handiren belirtine bir de vereyim beyler. Bu şekilde de söyleyeyim yani. Görüyorsunuz hani YouTube'un logolarını yanlarında da Emir Öngören'le tam sığdıracağımız kadar yeterli sığdırdık bu şekilde de. I D Elektrik kalıcı kapandıkça artık böyle YouTube işlerini halledeceğim. Artık YouTube'a başka videolar, başka elektronik aletler, eve başka şeyler geldiğinde başka bir ölüm tanıtım işlemini gerçekleştirme, bir de işlemini belgesel başlatma işlemini gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Takipçilerini ve kutu açılışım, başka lamba aldı annem. Onların tanıtımı öyle, öyle gibi tanıtım, kargo tanıtım gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Diğer videolarını ölüm tanıtım, kargo bir de tanıtım, bir de kargolarının kutu açılışı, başka şeylerle ilgili koku makinesi, başka şeyler, havalandırma, klima ilgili bilmem ne. Benim öyle evde hangi başına şeyler gelecekse onları, o ölümleri yeni alacaklarım ölümleri videoları çekeceğim. Ölüm yeni videolarımız gelecek, bir de çekeceği, çekileceğinin sonrasında öncesindeki YouTube'da bu şekilde de onları paylaşmayı düşünüyorum. Onları paylaşılacak beyler. Onları da paylaşmayı beyler düşünüyorum. Elektronik şeylerle ilgili şeyler Buraya gelenler, misafire gelenler bazen dedem, teyzem geliyor, takip edenler buradan bakın zaten YouTube adresi belli. YouTube logosu, YouTube'un adresi de bu da belli olacağını, belli olunabileceğini bir de herkes görüp herkesin dikkatinin riskesini çekse herkese bu adresi bunu takip ederek adresi buradan herkese takip edebilir. Herkesin bu durumları takip edebilecek, abone olabilecek ve videolarını kolay bir şekilde beğenebilecek beyler. Evet. Bu şekilde de Emir Öngören tam ortada, YouTube'da tam yani üstünde, üstümüzde de kalmakta. Ya da nazar boncuğumuzu aldık. Nazar boncuğumuzu da yapıştırdık. Galatasaraylı kapımızın tam on numarayla görünmektedir kesinlikle. Odamın iki tane YouTube'u var. Oda spreyinin üzerinde var. Kapının tam girişindeki led lamba, hani bir de acil aydınlatma diye tabela olarak I D elektriğinin kullandığımız böyle şeyler eski zaman böyle pilliydi. Ben onu adaptöre çevirmiştim. Led lamba olarak bir plastikli bir bir yazılı bir aydınlatma diyorlar ama böyle bu, bu durumlarının üzerine yapıştırdık. Gece lambası olarak daha bellili oluyordur. Gece lambası olarak bak buranın lambaları tam söndürmüş olsam gece lambası olarak bu tam üzerindeki YouTube yazılar Emir Öngören'de olarak daha belli olacak. Belli olabileceğini ve güzel bir linkte de ilgili bir yazılar da ilgili çok iyi bir linkte görünebilecek beyler. Daha iyi olur yani. Daha konforlu güzel şu anda. Geceleri olsa gece daha iyi görünürdü. Daha güzel olurdu. Daha güzel görünür riskisi olurdu beyler. Evet arkadaşlar. Bugün videonun sonuna geldik. Bu video bu kadar. Bu kadar bu videonun sonuna kadar, buraya kadar kadar izleyenleri, kişileri, en beni sevenleri, takipçilerinin en sevenleri, krallarını hepimize çok teşekkür ederiz beyler. Kanalımıza abone olursanız benim evine hangi elinden gelenlerini, elinden geleni YouTube adresi astık. YouTube adresi asıp bir de güzel bir de adresin sonunda kararlarında, adresi sonlarında kararlarında yapıştırıp adresi sonları ferahı yaşadık, bir de verebildik. Bir de sana bir şey diyeceğim. Bisikletin üzerine de adres astım ha. Evet, benim bisikletin sepette Emir Öngören alt telefon numaram yazıyor ya. Sen bu daha önce videolarını seyretmişsen bisiklet sürüş videolarını, onun üzerinde de YouTube logosu da YouTube adresi de bisikletin tam sepetin üzerinde de yapıştırdım. Bisikleti inşallah önünden geçenler yabancı inşallah o YouTube'u adresi bakarak oradan inşallah takip eder abone olanları Abone olanları, oradan takip edenler kişileri oradan adresi bulacak oradan. Oradan abone olup her zaman YouTube abone sayısı çoğaltacağız bile inşallah. En yakın zaman aboneler sayısı çoğaltacağız bile, çoğaltmayı devam edeceğiz. Kanal bir de içerikleri, bir de abone içerikleri. Abone biriktirmeyi her zaman devam edeceğiz abi. Yabancıları YouTube'un adresi dikkatini çekerse abone sayısı çoğaltacak beyler. Çoğaltıp bile YouTube içerikleri bu sayıları çalışacağız. Her zaman bu YouTube YouTube'luk yapmayı, kanal sahibilik yapmayı bile videoları her zaman bol bol atmayı devam edeceğiz o yüzden beyler. O yüzden bol bol abone olun abi. Bol bol abone olursan benim için faydalı olacak. Bisikleti başka bir yere bırakan inşallah takipçinin olduğunu da abone ondan dolayı abone sayısı da en yakın zamandır çoğalır yani. Kesinlikle çoğalırsa benim için bu videoda faydalı bir video olacak. Kanalımın içerikleri de faydalı olacak. Handiren de belirtini söyleyeyim. Daha fazla uzatmayacağım. Bu kadar bu video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bol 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 yorumlarda bekliyorum sizden. Bol bol sizden de her zaman yorumlarda. Her zamanki gibi bekleriz sizi. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Hoşça kalın.